Herkese iyi akşamlar. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi tarafından düzenlenen Siber Zeka yarışması ile ilgili bilgi vereceğim. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi internet sitesine giriyoruz. Burada yarışmanın ödülleri ve yarışmanın başlamış olması ile ilgili iki tane haber var. Biz yarışmanın başladığıyla alakalı şeye tıklıyoruz. Buradan önümüze çıkan sayfadan gelen linke tıklıyoruz. Linkte şurada tarihler var. Hangi okul seviyesi ne zaman katılabilir diye. İlkokullar arası 12-17 Aralık, ortaokullar arası 19-24 Aralık, lise ise 26-31 Aralık arasında başvuru yapılabiliyor ve sınava girebiliyorsunuz. Burada yarışma tipini seçiyorsunuz. Bilgileri dolduruyorsunuz. Yine öğrenci adı, öğrenci soyadı, e-posta adresimiz mutlaka doğru olmalı. Çünkü burada kayıt yaptıktan sonra bize bir mail geliyor ve bu maile tıklayarak yarışmaya katılabiliyoruz. Katılım yapılan şehir, mobil telefon ve okul adı. Bunları girdikten sonra burayı işaretliyorsunuz. Ben robot değilim sekmesinde seçip başvuru yapıyorsunuz. Daha sonra sizlere bir mail geliyor Siber Zeka'dan. Şöyle bir mail geliyor. Siz maile tıkladığınızda buraya tıklayarak erişebilirsiniz dediği yere tıklıyorsunuz ve yarışmaya katılıyorsunuz. Yarışmada 20 tane soru var. Bu sorular genelde bizim siber güvenliğimizle ilgili, yani dijital ofisleri dijital platformları kullanırken, interneti kullanırken nasıl davranmalıyız? Bilgilerimizi, şifrelerimizi nasıl oluşturmalıyız? Kimlerle paylaşmalıyız? Kimlerle paylaşmamalıyız? Siber zorbalık karşısında neler yapmalıyız gibi konulardan çok çeşitli sorular var. Herkese başarılar.